Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. 6 Ekim'de BİM marketlere hangi ürünler geliyor? Tek tek ve net bir şekilde sizler için anlatıyorum. Buyurun başlıyorum. Çok şirin ürünler var. Donat dekoratif yastıklar geliyor. Tanesi 25 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. İki ayrı rengi var. Peluşlu saç bandı geliyor. 10 lira. Peluşlu sıcak su torbası geliyor arkadaşlar. Değişik hayvan biçimleri vermişler sıcak su torbasına. Fiyatı 17 lira. Makaron desenli ikili cımbız seti geliyor Naturlove'dan 12 lira fiyatı. Donat desenli makyaj çantası arkadaşlar ve cupcake'lisi de var. Üzerinde cupcake de var, donat da var. Fiyatları 10 lira. Donat desenli üçlü highlighter paleti var. 16 lira. Donat desenli altılı far paleti var. Nivelle marka arkadaşlar bunlar. 18 lira fiyatı. İkili makaron görünümlü fondöten süngeri geliyor arkadaşlar Naturlove'dan 9 lira. Onlu makyaj aynası ampullü yapışkanlı 3 farklı renkte yanabiliyor ampuller arkadaşlar. Renkli ampullü yani. Fiyatı 70 lira. Kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi Nivea'dan arkadaşlar. Gece ve gündüz kremleri ayrı ayrı 50'şer mililitre 25 lira. Kil maskesi geliyor 20 mililitre. 3 ayrı türü var. Fiyatı 2 lira 75 kuruş. Evet, A Plus şampuanlar geliyor. Güllü zeytinyağlı 450 mililitre 10 lira. Gene A Plus'tan güllü zeytinyağlı saç kremleri geliyor. 450 mililitre 10 lira. Yine A Plus'tan arkadaşlar ilk defa sıvı saç kremi geliyor. Güllü zeytinyağlı 200 mililitre 13 lira. Garnier'den botanik makyaj temizleyici geliyor. Jeli var, toniği var. 250 mililitre 16 liraya geliyor arkadaşlar. Botanik nemlendirici krem geliyor Garnier'den. Gül suyu, yeşil çay 50 mililitre 19 lira. Makyaj temizleme mendili 20'li paket 5 liraya geliyor Flormar'dan arkadaşlar. Yine Flormar'dan Kajal Liner Black Deep fiyatı 9 lira. Eyeliner geliyor arkadaşlar. Pretty by Flormar diye yazıyor. Fiyatı 13 lira. Maskara geliyor 10 lira. Ruj geliyor arkadaşlar. Aynı firmadan 10 lira. Classics ojeler geliyor arkadaşlar. Simlisi de var, düz renklisi de var. 3 lira. Fondöten geliyor 15 mililitre. İki ayrı türü var. 10 lira. Kokulu saç fırçası geliyor. 13 lira arkadaşlar. Bu da ilk defa gelen bir ürün.
Hazır sir ağda geliyor arkadaşlar. 100 mililitre paketiyle 3 ayrı türü var. Fiyatı 10 lira. Mem 5 sistem tıraş bıçağı, 4 bıçaklı tıraş bıçağı geliyor 13 lira. Yüz bölgesi sir ağda kalemi geliyor arkadaşlar. Remo marka, fiyatı 14 lira. David Beckham erkek parfüm deodorantı geliyor. 75 mililitre, fiyatı 17 lira. Respect marka arkadaşlar. Devam ediyorum. Beyoncé Pulse kadın parfüm deodorantı geliyor. 75 mililitre 17 lira. Arkadaşlar bunlar ünlü futbolcuyla ünlü Amerikalı pop yıldızı. Bunların deodorantlarını ismiyle verilen deodorantlarını getirmişler. 17 liraya. Torku'dan geleneksel tereyağı 1 kilogram 50 lira arkadaşlar. Ayçiçek yağı 5 litre gene Torku'dan arkadaşlar, Altın Ekin. Fiyatı 47 lira. Dana kangal sucuk 500 gram Torku 24 lira. Ruşemli labne 200 gram 7 lira. Ürünlerin hepsi neredeyse arkadaşlar Torku'dan geliyor. Pilavlık bulgur 2,5 kilogram 13 lira. Üzüm elma sirkesi yarımşar litrelik şişelerde 7 lira. Kakaolu fındık kreması Frema 1 kilogramlık kutusuyla 16 lira. Fındık ezmesi 370 gramlık kavanozuyla 20 lira. Ruşemli bisküvi 3 tane var içerisinde 80'er gramdan 3 lira 75 kuruş. Ruşemli çikolata kaplı bisküvi 3 tane var gene içerisinde. Üçlü avantajlı paket 4,5 lira. Portakal jöleli bisküvi 3,75, gene içerisinde 3 tane var arkadaşlar. Fındık kremalı gofret 142 gram 3 lira 25 kuruş. Kakao sade kremalı gofret 142 gram 3 lira 25 kuruş. Petibör geliyor arkadaşlar. 700 gramlık paketiyle 6,5 lira. Sütlü çikolata kaplı gofret geliyor. 190 gramlık paketi içerisinde 5 tane var arkadaşlar. Fiyatı da 5 lira. Bitkisel aromalı gazlı içecek. Evet, bunu herkes bekliyordu arkadaşlar. Torku'nun No 10'u. 4 tane kutu var içerisinde 250'şer mililitreden. Fiyatı 8,5 lira. Ben içtim arkadaşlar. İnanın pek beğenmedim. Kola zaten, bu da bir kola. Yani madem kola yapacaktın kola verseydin. 8,5 lira neyse. Belki beğenenler de vardır. Latte 230 mililitre 3,5 lira. Moka 230 mililitre 3,5 lira. Kakaolu fındık kreması 27 lira. Torku bana da kavanozu arkadaşlar. Çikolata kaplı nuga var 240 gram 6,5 lira.
Proline kedi kumu geliyor arkadaşlar. Evet sevgili hayvanlarımız, kedilerimiz ve köpeklerimiz için ürünler var bu hafta. Proline kedi kumu 5 litre 13 lira. Felix yaş kedi maması 100 gram sığır etli 3 lira. Jungle sevgi maması kediler için 100 gram, köpekler için 150 gramlı paketleriyle 1,5 lira. Olmak üzere arkadaşlar. BİM marketlere 6 Ekim Salı günü geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yüzümdeki sıkıntı, yüz felcim hala devam etmekte. Bazı harfleri söyleyemiyorum. Sizden de şifa duası bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de bu ürünler hakkında daha önce kullananlar varsa yorumlarda belirtsinler. İçtiklerini, yediklerini, makyaj malzemelerini. Çünkü çok önemli yorumlar. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.